Biraz sağlıklı yaşamı konuşacağız. Az önce ormanları değerlendirdik. Çevrenin sağlığını konuştuk. Ormanların varlığını değerlendirdik. Şimdi ise insan sağlığına odaklanacağız. Hürriyet'in ikinci sayfasına gideceğim. Zaman zaman izleyenler programı bileceklerdir. Osman Müftüoğlu'nun yazılarını okuyorum. Ve gerçekten çok doğru bilgiler ve gerçekten de uygulanması gereken bilgiler paylaşıyor Müftüoğlu. Neden? Sağlıklı bir yaşam, sağlıklı bir yaşlanmak için. Eğer ilerleyen yıllarda yaşlandığımızda kendimizi iyi hissetmek istiyor, enerjimizi korumak istiyor veya da hayallerimizin gerçekleşmesini istiyorsak bugünlerde sağlığımıza dikkat etmeliyiz. Çünkü bir binanın temeli gibi düşünün. En üst kata çıkmak için alt katların çok sağlam şekilde inşa edilmesi lazım. Temellerin sağlam atılması lazım. Kolonların, kirişlerin güçlü bir şekilde inşa edilmesi lazım ki bina yüksek katlara çıkabilsin. İnsan sağlığı da böyle. Orta Yaş Manifestosu, Müftüoğlu'nun bugünkü yazısının başlığı. Gülse Birsel, orta yaş 20'lerin terapi görmüş halidir diyor. Doğru söylüyor. Eğer o terapi hele bir de doğru yaşam tarzı değişiklikleriyle de güçlendirilebilirse, orta yaş iyi yaşlanma yolculuğunun bavul hazırlıkları, mükemmel yaşlanma maçının hazırlık pasları dönemi de olabilir. Biraz da bu nedenle pratikte 40-60 yaş aralığının tanımı olan orta yaş süreci hepimiz için önemli mi önemli ve kritik bir zaman dilimidir. Bu kritik 20-30 yıllık zaman diliminde yapabileceğimiz iyi, kötü veya yanlış doğru değişimler yaşlılık döneminde başımıza gelebilecek şeylerin görünmez mimarlarıdır. İşte bu nedenle hepimizin her birimize özel bir orta yaş manifestosu hazırlaması ve o manifestoyu sürat ve samimiyetle hemen uygulamaya geçirmesi gerekiyor. Ve işte o manifesto, arkadaşlarım da yazıyı paylaşıyor ekranda da birinci maddeye bir bakalım. Kaslarınıza sahip çıkın diyor Müftüoğlu. Yaşlılıktaki yorgunluklara, ağrılı ve kısıtlayıcı eklem sorunlarına karşı direnebilmemizin en etkili yolu öncelikle kas kaybını önlemektir. Bunun için de 30'lu yaşlardan itibaren güçlü ve ciddi bir egzersiz planını uygulamaya koymak zorundayız. 2. Eklemlerinize saygılı olun. Orta yaşlardaki ağırlık artışları, kilo almalar ve hareket azalmaları bu dönemde zaten hızla yaşlanan ve koflaşan kemiklerimizi daha hızlı eritecek, eklemlerimizi daha kötü yaşlandıracak ve bizi yaşlılıkta daha çok zorlayacaktır. Bu olumsuz değişimleri önlemek için orta yaşlardan itibaren eklemlerimize daha çok itina göstermeliyiz. Bu konuda da sihirli değnek egzersizdir notunu daima gündemde tutmalıyız. 3. Kilo meselesi var. Kilo almayın diyor Müftüoğlu.
Orta yaş özellikle kadınlar için kritik bir kilo tuzağı gibidir. Bunun bir numaralı nedeni de insülin direncidir. Bu dönem eğer dikkat edilmezse kadınlarda da erkeklerde de adeta bir göbek büyütme, kalça genişletme dönemine dönüşebilir. Orta yaşlarda kilo almaya ve varsa eğer fazla kilolarınızdan bir an önce kurtulmaya gayret edelim. 4. Hormonlarınızı izleyin diyor Müftüoğlu. Orta yaş erkek kadın fark etmez, her iki cins içinde ciddi bir hormonal fakirleşme dönemidir. Kadınlarda östrojen azalması, erkeklerde testosteron düşmesi az veya çok ama mutlaka ve daima vardır. Hormonal kayıplar sadece cinsel isteksizliğe değil, yorgunluk, halsizlik, terleme, ateş basmaları, duygusal gelgitler ve kilo almalarına da sebep olmaktadır. Bu nedenle hormonal kayıpları erken fark etmek ve düzenlemeye gayret etmek önemli bir yaş ayrıntısı ve etkili bir iyi yaşlanma hazırlığıdır. 5. Uyku. Uykunuza saygılı olun diyor Müftüoğlu. Orta yaş özellikle kadınlar için yaşlılık dönemindeki uykusuzluk çağının hazırlık dönemi gibidir. Daha bu yaşlarda uyku kalitesini etkileyebilecek her yanlış düzeltilmeli ve kalıcı bir yaşam tarzı değişikliğine dönüştürülmelidir. Unutmayın, uykusuzluk çok önemli bir mükemmel yaşlanma sabotajcısıdır. 6. Duyu organlarınızı koruyun. Daha 40'lı yaşlardan itibaren görmemizde, işitmemizde, hatta tat ve koku duyularımızda oluşabilecek olumsuz değişiklikleri, gerilemeleri ciddiye almalıyız. Yaşa bağlı görme ve işitme kayıplarımızı süratle düzeltmeliyiz. Ve bu kayıpları en az cilt kırışıklıklarımız, saç dökülmelerimiz, tırnak çatlamalarımız kadar ciddiye almalıyız. 7. İş psikolojiye geliyor burada ve psikolojinizi güçlü tutun diyor Müftüoğlu. Orta yaşlar sadece bedensel değil, ruhsal sorunlarında sahaya çıktığı, ısınma turlarına başladığı bir zaman dilimidir. Depresyon, kaygı bozuklukları, panik atak eğilimleri, beyin sisi, fibromiyalji, kronik yorgunluk sendromu ve daha pek çok yaşlılıkla ilgili ruhsal sorun tohumları orta yaşlarda ekilmektedir. Bu nedenle orta yaş dönemi psikolojik olarak da bir güçlenme dönemine dönüştürülmelidir. 8. Belleğinize sahip çıkın. Nadir de olsa erken başlangıçlı demans veya hafif bilişsel bozukluk gibi yaşlılık sorunlarının ilk işaretleri orta yaşlarda da devreye girebiliyor. Bu nedenle belleğimizdeki en ufak bir değişimi bile ciddiye almamız, iyileştirmemiz ve belleği güçlendirebilecek en doğru alışkanlıklar edinmemiz de önemli bir orta yaş ayrıntısıdır.
Damarları korumak da önemli. Kanaatimce orta yaşlarda oluşturacağımız ilk ve öncelikli koruma programı kalp ve beyin krizlerine karşı damar yaşlanmasını önlemek, eğer bu mümkün olmazsa yavaşlatma tedbirlerini devreye sokmak olmalıdır. Zira mükemmel yaşlanmanın bir numaralı sabotajcıları kabul edilen demans, bunama sorunu, kalp krizleri ve beyin felçlerinin nedeni hızlı ve kötü damar yaşlanmasıdır. 10. Kanser taramalarına başlayın. Etkili bir orta yaş sağlık planının olmazsa olmazlarından biri de düzenli aralıklarla yapmamız gereken kanser taramalarıdır. Mamogramlar, kolon ve mide endoskopileri, akciğer grafileri, belli aralıklarla yapılan ultrasonografik incelemeler ve kan analizleri erken kanser teşhisi için son derece önemli ve gerekli testlerdir. Yazının sonuna doğru geliyoruz. Bana göre tadını çıkarın ama diye bitiriyor Müftüoğlu. Orta yaşların tadını doyasıya çıkarın ve bu terapi görmüş son gençlik döneminizi keyifle, umut ve huzurla yaşamayı sakın unutmayın. Ama aynı zamanda bu harika zaman dilimini mükemmel bir yaşlanma yolculuğu için ısınma turları olarak da değerlendirmeye çalışın. Hepimiz insanız, her şeyin en iyisini yapmak, mükemmel olmak ve her şeye yetişmek zorunda değiliz. Biz de yorulabilir, istemeyebilir, hatta vazgeçebiliriz. Ama her zaman biz de yeniden başlayabilir, yeniden deneyebiliriz. Bilelim ki bütün mesele şu iki sözcükte gizlenmiş gibidir. Makul ve denge. Orta yaşı biraz da bu iki sözcüğe sahip olma ve değerlendirme dönemi yapalım diyor. Makul olan, yani akla mantığa uygun olanı yapmak ve her şeyi dengede tutmak lazım. Egzersizin de dengelisi, beslenmenin de dengelisi, en yararlı şeyin bile dengelisi hayatımız için önemli. Mesela bir ilaç düşünün, bir antibiyotik. Fazlası insanı ölüme götürebilir. Ancak dozunda kullanıldığı zaman vücut için faydalıdır. Yani en faydalı şey bile bir süre sonra insanı zehirleyebiliyor. Duygular da böyle. Fazla sevgi, fazla aşk, fazla bağlılık, bağımlılık da aslında böyle baktığımızda onlar da insanı kötü etkileyebiliyor, zehirleyebiliyor. Yani faydalı olanlar, ilaçlar bazen zehre dönüşebiliyor. Bu yüzden o dengeyi korumak önemli. Şimdi Osman Müftüoğlu bu yazıyı paylaştı. Aklıma Cahit Sıtkı Tarancı'nın 35 yaş şiiri geldi.
Cahit Sıtkı, yaş 35 yolun yarısı Dante gibi ortasındayız ömrün der şiirinin başında. Devam eder, çok güzel bir şiirdir. O yaşları ve biraz da yaşlılığa doğru giden o yolu çok böyle nitelikli biçimde anlattığı bir şiirdir ama maalesef kendisi 47 yaşında hayatını kaybetmiştir. Onun için yolun yarısı 23'tür ölümüne baktığımızda. Fakat yaş 35 aslında yolun yarısı bile değil artık. Artık 45-50'leri konuşuyoruz. Ömür uzadı. Mesele çok uzun yaşamak da değil aslında. Mesele andan keyif almak, ana odaklanabilmek. Geçmişi ve yarını düşünmeden sadece bu ana değer vermek, o anı düşünmek, o andan haz duymak. Ama tabii yarını düşünmemek derken sağlığımızı düşünmemekten bahsetmiyorum. Egzersizimizi yapacağız, sağlıklı besleneceğiz, umut edeceğiz, hayal kuracağız. Her şey dengede olacak ve güzel yaşamaya devam edeceğiz.